Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın geçtiğimiz haftalarda İstanbul'da bulunan ofisinde hasta yakınlarıyla bir araya geldi. Bildiğiniz gibi efendim otizmli çocuklara TMS ve TDCS tedavisiyle umut oluyor kendisi. Aynı zamanda tabii ki diğer psikolojik rahatsızlıklar için de iyi gelen bu tedavi yöntemiyle dünyanın birçok ülkesinden hastalarını da ağırlıyor. Şimdi yine farklı bir aile ekranlara gelecek. Otizmli çocuklarında gördüğü değişiklikleri kendi ağızlarından dinleyeceğiz, İzliyoruz. Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın'ın İstanbul Nişantaşı'nda bulunan ofisindeyiz efendim. Yanımızda yine başka bir aile var. Tabii ki Esila ve babası Levent bizlerle birlikte.
Evet, Levent.
Evet. Şimdi hocam birazdan sizdeki notları da tabii ki değerlendireceğiz. Şimdi Esila da durmuyor ama siz dediniz ki biraz önce yaptığımız konuşmada eskiden çok daha kötüydü.
Evet.
Kaç yaşında Esila şu an?
Esila şu an 8 yaşında. Alptekin Hoca ile tanışmadan önce yürümesi, algısı tamamen yani kapalı gibi bir şeydi. Yani biz bu kadar gelişeceğini, bu kadar sıçrama yapacağını biz beklemiyorduk. Yani biz çok memnun kaldık Alptekin Hoca'nın tedavi şeklinden. Yani devam edeceğiz. Gittiği yere kadar devam edeceğiz yani. Yani bizde de ilk başlarda bir tedirginlik, bir korku, bir çekince vardı. Çünkü bu tarz şeylerde insanlar çok kandırılabiliyor. Yani çok insanlar kullanılmaya müsait bir hale geliyor yani. Çocuğumuz için her şeyi yaparız, ederiz. Yani birçok sefer böyle sıkıntılı durumlarda karşılaştık ta ki Alptekin Hoca'yı tanıyana kadar.
Öyle mi? Bundan önce başka tedavileri de denediniz yani.
Farklı yollar, farklı tedaviler. Yani hocasına da gittik, yani nasıl diyeyim, nöroloji doktorlarına da gittik, özeline de gittik, devletine de gittik. Yapacağımız bir şey kalmamıştı.
Ne dediler size orada?
Yani Esila dedi, affedersiniz Trump'ın kızı da olsa dediler. Bitti dedi. Yani yapılacak hiçbir şey kalmadı dediler. Yani bunu yürümez, konuşmaz. Yani sizin bundan sonra yapacağınız tek şey fizik tedavi, eğitim.
Peki herhangi bir teşhis koydular mı? Dediler mi Esila'nın hastalığı şu?
Yani teşhisini de %100 koyamadılar. Tabii. Yani West sendromu dediler ama West de değil. Yani epilepsiydi. Çok şükür epilepsini durdurduk. Hani küçükken bir tedavi gördüydü. Nöbet geçirme olayımız yok şu an. Yani Alptekin Hoca'yı biz eşim takip ediyormuş. Yani tevafuk ki benim yakın bir akrabam da Alptekin Hoca'nın yanında asistan doktor. Yani oradan bir güven oluştu. Ya Allah bismillah başladık. Yani güzel de yol alıyoruz çok şükür.
Ne kadar oldu bu tedaviye başlayalı?
Yani bu tedaviye başlayalı bir buçuk iki yıl oldu. Tabii. Bu bizim ikinci seansımız.
Başlıkla değil mi? Değil mi? Şu anki tedavi şekli.
TDCS başlıkla yapıyoruz. Hocamızın bildirimlerini yani söylediklerini harfiyen yerine uygulamaya çalışıyoruz. Hocamızdan Allah razı olsun. Kendileri çok yani mükemmel bir insan. Yani bizi küçük büyük ayırt etmeden cana yakın bir insan. Yani çok memnunuz hocamdan.
Şimdi hocam teşhis bile koyulamamış aslında değil mi?
Şimdi Esila Beyindeki bulgularına göre bakarsak serebral palsi görünüyor. Çünkü hem epilepsi geçmişi var, hem yürüme problemi var, konuşma problemi var, algı problemi var. Bizim uyguladığımız tedavide öncelikle denge ve yürüme fonksiyonlarına ağırlık verdik. Aynı zamanda da bilişsel fonksiyonlarını açmak için tedavide bulunduk. İlk 3 ayında Esila'dan aldığımız sonuç hemen hemen en yüksek sıçramayı gösterdi. Yani hani 3 ay sonra tedaviden ne kadar sonra başladı yürüme, denge düzelmesi?
Yani 3 ayın içinde başladı hocam.
Tedavi içinde Esile cevap verdi tedaviye.
Cevap verdi. Çok hızlı ilerledi demiştiniz hocam.
Delta'da olan, ağır uykuda olan yürüme fonksiyonları uyandı. Delta'dan teta'ya, teta'dan alfaya ve yürümeye başladı ve dengede durmaya başladı. Aynı şekilde algılar da açıldı. Muhtemelen yürüme fonksiyonu daha önce düzeldi.
Evet, algılar daha da sonradan sonradan.
Algılar daha arkadan geldi. Genelde motor fonksiyon cevap verdiği zaman çok hızlı cevap verebiliyor. Felç hastalarında da yani son anda böyle yakın dönemde bu tedaviyi hemen uygularsanız felç sonrası çok hızlı geri dönüş oluyor. Ama yıllardır felç, o zaman o tedavide yıllar sürebiliyor. Esila da hani başlık dokunur dokunmaz yürüme ve dengede düzen geldi.
Dokunur dokunmaz.
Şimdi oldukça mesela bütün gün buradaydı. Ben de yeni görüyorum. Hani
Ya şu an ortamdan sıkıldığı için böyle durmuyor. Yoksa evde çok rahat.
tabii saatlerdir buradalar, bekliyorlar.
Tabii 3 saattir buradayız, bekliyoruz hani.
Hı?
Yolda git gel biraz yoruldu. Yoksa Esila yani çok şükür yani bizim akrabalarımızdan gören kişiler, dışarıdan gören kişiler şaşırıyor, şok oluyor.
Ne yaptınız bu çocuğa mı diyorlar.
Ne oldu diyor bu çocuğa yani. Bu çocuktan bu kadar yol almasını asla beklemezdik gibi cümleler kuruyorlar yani.
Yani tabii birebir yaşayan sizsiniz.
Tabii tabii. Yani biz ne kadar yanında olsak hani böyle hissetmeyebiliyoruz çocuğun geliştiğini ama dışarıdan gören bir insan direkt belirgin bir şekilde söylüyor bize yani.
Okula gidiyorum peki?
Ya okula başladı, özel eğitim okuluna başladı. Yani işte biraz daha açılmasını bekliyoruz fonksiyonların. Yani algılamasının biraz daha açılmasını bekliyoruz.
Peki öğretmenler herhangi bir değişiklik fark ediyorlar mı?
Yani öğretmenler daha şimdi ilk bu sene başladı. Yani çok değil, yeni yeni gördüler ama biz ilerleyen süreçte umutluyuz.
Yeni gördüler daha.
Daha da umutluyuz yani. Çünkü biz bu kadar yol alacağını asla umut etmiyorduk yani.
Yani şimdi tabii çocuk yürümeyince, dengede ayakta duramayınca ve belli bir yaşa gelince ister istemez ailelerde umutlar sönüyor. Başvurdukları klasik tedavi yöntemlerinde de ailelere umut vermiyorlar. Yani hani fizik tedavi ama fonksiyon çalışmayınca fizik tedavi de işe yaramıyor. Biz önce fonksiyonu çalıştırdık. Fizik tedavisiz fonksiyon çalışır çalışmaz kendi zaten yürümeye başladı. Dengede durmaya başladı. Yani serebral palsi olan pek çok ailemiz var, pek çok çocuğumuz var. Ve bu çocuklarımız genelde tekerlekli sandalyede, yatağın içinde yaşamlarına terk ediliyorlar. Yani benim tavsiyem mutlaka bir beyin haritası çekilsin.
QEEG çekilsin bu çocuklara ve doğru düzgün bir teşhis konsun. Yani hani West'miş, oymuş, buymuş hani çünkü herhangi bir teşhis koyamayınca ne yapılacağı da bilinmiyor. Önce bir teşhis konsun, ondan sonra da mutlaka nöromodülasyon. Yani önce nörolojik bir tedavi lazım. Bu tedaviyle fonksiyonu uyandırdığınızda gerisi gelecek zaten. Yani Esila'nın sıçramasını muhtemelen biz her tedavide yaşayacağız. Çünkü nörolojik tedavide ilk 3 ayda ne etki veriyorsa ikinci yaptığınızda da onu alıyorsunuz. Yani Esila yine sıçraya sıçraya önümüzdeki muhtemelen iki tedavi, yani 1-3 ay sonra bekleyeceğiz. 1-3 ayda iki tedavi sonra çok şey değişecek.
Yani biz şimdi ikinci 3 ayın, 3 aylık tedavinin son bir ayı kaldı. Hani tamamen bitmedi daha. Onu yaptıktan sonra daha da yol alacağımızı düşünüyoruz yani.
Yani siz tabii bugüne kadar gördüğünüz gelişmeleri fark edince bundan sonrası daha da ilerleyecek diyorsunuz.
Tabii tabii biz çok mutluyuz, çok mutluyuz. Yani buradan yani insanlara hani şunu söylemek isterim, güvenebilirler yani. Yani gerçekten güvenebilirler. Biz daha öncesinde Esile'yi işte 2 yaşından beri, yani 6 aylık 1 yaşından beri fizik tedavi eğitimlere götürüyoruz. Fakat çocuğun algısı açık olmadığı için götürdüğümüz boşa. Anne yıprandı, baba yıprandı, git gel, git gel, git gel olmadı yani. Bir faydasını göremedik. Ama şu an işte algısı açıldıkça, yürümesi geliştikçe biz çok umutlandık.
Geçmiş olsun diyelim. Hocam çok sağ olun. Yine güzel bir örnek izleyicilerimiz için, değil mi?
Teşekkürler. Evet, çok güzel bir örnek. Özellikle hani hep genellikle biliyorsunuz işte otizmde veya işte öğrenme zorluğunda bir sürü örnek oluyor ama hani serebral palsi için bu güzel bir örnek. Yürüme problemi için çok güzel bir örnek. Hani illa serebral palsi olması gerekmiyor. Epilepsi olduğu zaman epilepsi ilaçlarının yan etkileriyle yürüme fonksiyonları da bozulabiliyor. Hani bütün bunları beyinde görüp teşhis edip ona göre tedavi edilmesi lazım.